Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde hareketlilik. F on altılar peş peşe havalandı. Kuzey Amerika Havacılık Savunma Komutanlığı'ndan, NORAD, konuya ilişkin yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada, havalanan F on altı savaş uçaklarının sivil uçağın pilotunun dikkatini çekmek için işaret fişeği attığı bildirildi. Olayın sabah saatlerinde gerçekleştiği aktarılan açıklamada, sivil uçağın Tahoe Gölü üzerinde geçici süre kapatılan hava sahasını ihlal ettiği belirtildi. Tahoe Gölü'nde tatil yapan Biden için hava sahası geçici süreliğine kapatılmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.